Zuzu uyumak istemiyor. Uçsuz bucaksız Afrika savanasında akşam olmuştu. Güneş büyük bir portakal gibi ufukta kaybolurken gökyüzü pembe, turuncu ve mor renklere bürünmüştü. Doğa geceye hazırlanıyordu. Otlar hafifçe esen rüzgarla dalgalanıyor, yapraklar tatlı bir ninni söylüyordu. Geniş çayırlıklarda yankılanan "Hayır, uyumak istemiyorum" sesi geceyi böldü. Rüzgar durdu. Yapraklar tatlı ninnisine ara verdi. Zuzu uzun bacaklarını yere vurarak babasına bakıyordu. "Baba, şimdi uyuyamam. Oyun oynamalıyım. Ağaçların tepesine bakmam lazım. Ve yıldızları saymalıyım" dedi. Yorgun gözleri kocaman olmuştu. Babası Zuzu'nun yanına geldi. Uzun boynunu eğip yumuşak bir sesle sordu. "Zuzu, uykuya gitmezsen sabah enerjin olur mu? Yarın yarışta nasıl hızlı koşacaksın?" Zuzu hemen itiraz etti. "Ben uyumasam da sabah enerjik olurum. Hem şimdi uyursam bütün eğlenceyi kaçırabilirim. Ya ben uyurken yıldızlar dans ederse?" Babası gülümsedi. "Peki öyleyse seninle bir oyun oynayalım, tamam mı?" diye sordu. Zuzu başını eğip düşündü. "Bir oyun mu? Tamam oynayalım" dedi. Babası, "Gözlerini kapatıp benim söylediklerimi hayal et, tamam mı?" diye sordu. Zuzu başını evet anlamında salladı. Babası, "Şimdi gözlerini kapattıysan başlayalım. Hayal et ki sen gökyüzünde uçan bir bulutsun. Rüzgar seni yavaşça savuruyor. Hafif ve huzurlu bir şekilde süzülüyorsun. Hissediyor musun?" Zuzu gözleri kapalı bir şekilde yavaşça sallanmaya başladı. "Evet, ben çok yüksekte bir bulutum. Kuşlar bile yanımda uçuyor" dedi heyecanla. Babası gülümseyerek devam etti. "Şimdi de büyük bir salıncağa binmişsin. Rüzgar seni yavaşça ileri geri sallıyor. Salıncağın yapraklardan yapılmış, etrafında parlak yıldızlar var. Hepsi seni izliyor." Zuzu olduğu yerde biraz daha güçlü sallandı. "Evet baba, sallanmak çok güzel. Yıldızlar bana gülümsüyor." Babası son bir kez fısıldadı. "Şimdi salıncağın seni yumuşacık bir bulut yatağa bırakıyor. Rahat ve sıcacık bir yerdesin. Yıldızlar seni koruyor. Ay da başında nöbet tutuyor." Zuzu'nun sesi iyice azalmıştı. Zuzu, "Bulut yatağım çok rahat" diye mırıldandı ve sonunda derin bir uykuya daldı. Babası Zuzu'nun üzerine yumuşacık bir ot battaniyesiyle örttü ve ona tatlı bir öpücük kondurdu. Usulca, "Tatlı rüyalar minik bulutum" dedi. O gece Zuzu rüyasında gökyüzüne süzüldü ve yıldızlarla dans etti. Sabah olduğunda dinlenmiş ve mutlu bir zürafa olarak uyandı.